Ya bir tane bitirememişim ya. Ben okey dönüyorum sandım ya. Üçlüyü atmışım sana. Dokuzu hiç gördüğüm yok orada.
Biliyorum abi.
Sinek dokuzu.
İkinci kızını taşlamaya vurdum.
Sinek dokuzuyu gördüğümüz yok. Bir tane eli bitmemiş. Kızı da kaçtın. İki elde bir şeyler kaçtın orada.
Nerede millet nerede?
Yine orada bir şeyler kaçırdın gibime geliyor ama bir suratlık şeklin değişti de. Göremedim ne kaçırdın.
Ben sen miyim?
Şeklin değişti abi. Yani ben başka şekilde algılamam lazım.
Ben annemdeydim abi. O da şimdi yedim.
Bakmıyorum onda da
Bekler yoksa.
Onda
Millete bacak var. Ama bacak var diye. Gördün mü? Ha dörtlü kaçtı. Desem beşli atar.
Dokuzu niye alıyorsun oraya?
Beşli o yüzden diyor ya. Beşli o yüzden.
Hani dokuzu?
Sinek dokuzu.
Ya alır mıyım? O kafadan var. 3 8'li bende. Gelse dedim herhalde 8'li orada.
5, 10.
Ver çay ver de içelim.
Sana da çay mı?
Hı hı. 60.
57. 55. Yerine
280.
57.
280 yaz yeter. 85 de 80 yaz.
180.
280. 50 diyorsun, 60 diyorsun. Ya 285.
Niye dönmüyorsun?
Yer yeter.
Ondan sonra taş gelmiyor diyorsun ya. Oyunun başı başı.
Ben gidişata göre hareket ederim.
Bir kağıt almamışım sen. Neyi gidişat? Bunun gidişatı ne? Burada ne var?
Boş değil. Dolu olsa
Ya tamam da oyunun başı bir kağıt vermemişsin bana. Daha sen orada ne oyun? Ya oyunu düzgün oyna ya. Bir o kağıt da oyun çevrilsin. Böyle oyun olmaz ki ya. Fıt fıt fit fıt fıt fit. Şimdi ben bir sinekten bir yere kupadan okey atsam yanımdasın. Ne anlıyorsun?
Ne yanındasın? 50 bin, 50 bin sayım var.
Okey atacak eller atamıyorum. Ne 50 bin sayfa. Gör bak nasıl oyun değil.
Bir çift daha.
Ha, C9. Anladım. Seni çekmek için.
Bir okey. Bir okey daha.
Sağ ol abi. Oyna. Mal ben de atıyorum diyor. Lan ben aldım ya. Aysel Hanım. Sonra
Nasıl oldu ya? Daha şimdi aç, şimdi başladın.
Öyle temiz bitireceğim.
Nasıl bitti?
Uğraşmayacağım. Az önce de direkten döndüler. Bak mesela sinek açıldı, işine yaradı.
Ay, ay.
Direkten. Maça da bak 55 sayı var.
Karşısında Neymiş?
48 abi.
50 ora.
Benim de bak ağzıma sıçıyor.
50 olsun. 48 mi?
Ya olmaz, o zaman daha çok yer.
Nasıl gelmiyor? Gelmiyor.
Karoyu da çek hadi buraya.
Bak paçaya atıyor. Bak, bal.
Karoyu da çek.
Bal dedim.
10.
Ha.
Yok lan, böyle olur anca. Dörtlersen 4 çift, yok 3 çiftim var abi, sen seriye dön ya.
Hadi.
Ben de diyorum 4 çifti var diye şey diyorum.
Oynasana diyor. Hadi bak.
O zaman daha mı az?
Ya böyle geleceksin. 4 3 çiftim var.
10, 20, 25, 30, 35, 40, 50. Demin 50, 48 şimdi nasıl 50?
3 saat 3 sayı mı atmışım?
50, 150.
Bırak sen de sinek ikili ben de.
Az önce de direkten döndüre sinek açıldı. Maç olsa atamadı.
Ya pıt pıt bitmeyle ütemem beni diyorum sana. Ütemem. Bir oyun üten Olsun.
Bin oldun orada.
Biri almışım ben ama rahat rahat oynuyorum. Bir el sonra da bana dönecek oyun. Onu hesap edemiyorum.
Az önce direkten döndün diyorum, direkten. Ben yanlış yaptım orada.
Dört bacak bana gelmiyor.
O karodan dönsen
E şimdi de aynı yanlış yapıyorum.
Tamam. Ya bacak Demek ki bacaklar bana gelmiyor.
Şimdi de dönmüyor.
Ya aradaşı.
Yarısı sana
Ya bu el aradaşı olur mu?
Ağlama o zaman.
O kadar sayı kaçacağım buluncaya kadar.
Ne fark eder? Ben bir okey attım, hepsi gidiyor.
Öyle değil mi? Şimdi dört bacak bendeyse ama yedi sayı da çıkıyor. Sinek ikili de bende. Ben üç sayı almam lazım. Tamam işte bende. Neyle vurun? Neye vurun lan? Dörtlüye mi? Yok bir tane dört. Bir daha ağzına.
5 oldu mu sayı?
Lan iyi oynamışım ya.
Şunu bir atman abi.
O ne lan?
O değil.
O zaman kesmek vay şerefsiz.
Fındık kız vermez. Aklıma gelen başıma geliyor ya. Neyse.
Şimdi bakayım onu mu açayım?
Önce kağıtları bir çiftleyelim de bitmez sonra o kağıtları sonra.
Bende yok.
Lan taşlar hep sende mi lan?
Bende
Ya. Ananı yurdunu sikerim taş senin ya.
Hatta şu 300'ü bir sileyim ha.
Bir atıyor lan o.
Yapar.
Amına koydum.
Hatta bir sileyim 300'ü.
Amına komple ben mi yapıyorum kendimi? Değil mi?
Aa, aklıma geldi. Şu beşliği bekleriz diye ama beşlisi elindeymiş.
Ne oldu Mustafa, yine mi kaybettin?
Bak 3 8'li yapıyor bitiyor. Ben böyle oyun oynarım.
5, 10, 20, 40, 60, 0, 65. Yapalım.
Neyse abi 5 sayı alacağım var.
Niye?
72 normalde o.
Nasıl 70 oluyor?
12 sayım var. 36 72 yapar.
Ne?
Ne? Ne yok.
Oo.
Daha az önce de direkten döndü.
Bacak varmış amına koyayım. Yok abi sağ ol. İyi.
Sinek açılmadığı sürece sen hiçbir şey yapamazsın.
Ya,
Sinek sana çok gidiyor biliyorum ya. Onun harici taşlarla hep iş yaparım.
ne ondan mı çift okey sana gitti de attın okeyi? He?
Ne zaman?
Sinek kızı gitti de ikisini de okey atıp bir yer önce dibime gelmedin mi ya?
Ne zaman ya? Ha bir o işime yaradı.
Ne bir olsun ne daha ne olacak?
Ama ben dedim o zaman ben sana.
Mal papaz mı var?
Vay amına koyayım taş döndü mü lan?
Dönecek mi? Böyle işte. Hiç bu okeylik işin var. Hepsini yedim.
4, 8, 10, 14. Bunu mu açtın? Al yavrum.
Ben attım herhalde sana onu ya. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13, 14.
Ulan dört
Onu açmış.
He?
Bunu açmışım abi. Kim yaptı kağıdı?
Ben yaptım abi kağıdı ya.
Sen mi yaptın?
He.
Ha, sana atmışım o zaman.
Bacakları yine çalışmaya başladı.
Ya nereden çalacağım, nasıl edeceğim diye şey ettiği yok ya. Ben yaptım ya.
3.
Okey.
Çay kimin?
Bir üç yapayım da sonra bakarım.
Ne haber Aydın abi?
Okey mi attın sen yere?
Ya kuponla attım ne okey.
Ben veririm.
Yere okey mi attı? Ee, nasıl okey çektin o zaman?
Ben vereceğim. Yok. Yok Adem abi yaptı. Beynini sikeyim. Topu iki kişi oynuyor zaten.
Amına koydum siktir git.
Amına koydum beklersin de yeri bana. Akına
O kağıdı bir daha atmayacağım. O amına koyduğumun dörtlüsü var ya, her zaman başıma bela oluyor.
Al sana okey al atarım işte. Şimdi atarım. Okey de var ha.
Amına 50 sayı öndeydim gene.
Hep ona yarıyor. Lan çiftlere gidiyor lan amına koydum kağıdına bak ya. 3, 6, 10, 16, 25.
200.
Ha?
200 yaz yeter ya.
Düzden ya.
Okey atıyorum işte ya. Allah Allah yap.
Oo gözümün önünde bir şey yok. Şey, bacak var.
Kapat kapat. Şimdi ben kapat.
Dikkat edin.
Sen bana kapat dedim kapatmadım ama şimdi sen kapat onu. Olmaz.
Bizim aramızda 2000 sayı vardı. Şimdi kaç sayı?
Kapattım ama finalde öne geçtim. 200 sayıda öne geçtim. Hadi sen yapacaksın mı bakayım.
Tamam da abi elinde bacak varsa ona buna giriyorsun. Ne yapayım?
Olmaz. 2, 4, 6, 8. Ben senin yerine olsam kapatıveririm onu.
Bir kağıt oyunlar yani olur.
Sen mi o kadar?
Ha ben olacağı bilirim yani.
Elinde bacak gelmiyor amına koyayım.
Olacağı. Amına kodumun sineğine bak ya. Gidiyor sinek atıyor.
Ya Altay
Alttan mı açtın lan? Beni lafa tuttun.
10.000 sayı var. Bak sen 2000 sayı vardı. Maçadan açıyorsun oynayacağım diyorsun.
Ama ben
Sen yapıyor. Ne oluyor olmuyor işte ya. Maça açılmış ya. Nere oluyor?
olurunu biliyorum ben.
Görmüyor musun? Dört bacağını çekiyor amına koyayım.
Olacakları.
Yoksa masa bedine gidecek.
Amına bak ya. Ya var ya sen bir tuhaf yapıyorsun var ya.
<laughs> Vallahi ne bekliyorsun ki?
Yok ya.
Yok.
Ondan değil ya. Bir şey yapıyor sinekte var ya. Vallahi ya.
Sadece sinekte mi yapıyor? Başkası da yapamıyor mu?
He. Lan beni lafa tuttu. Alttan mı açtı? Ona da bakamadım.
Ya evet kağıtlara bakma ben de bakarım.
Ha. Bu mu bana açtın?
Yine mi aynı onu?
3, 6, 7, 10, 13, 16, amına koydum başına bak ya. Al şu okeyini benim kafamı karıştırma ya. Ulan gel bir üç yapalım ya. Allah'ın başına bak ya. Al şu dörtlünün işime yaramıyor.
Zevkle yarasın kanını siktiğim dörtlüsü.
Oradan git. Başka yerden şey yapma.
Amına koydum da.
Ya kanını siktiğimin kağıdına bak ya. Dalga mı geçiyorsun ya? Aman oğlum bozmasam orayı.
Okey mi attı? Vay be, okey attı be.
Benim şansım bana.
Bak yedili attın.
Görüyorsun değil mi amına koyduğum kağıdımı?
Sende var da okey bende yok mu? Bak.
Yaz 500 sayı.
Aa 1200 diyor. Dönüyor.
Heh.
Bu bura, bu bura, onluya dönüyor.
Öyle mi? Haberim yok.
Yok canım. Ya senin haberin olmayacak öyle mi?
Ciddiyim abi.
Benden aldın onu.
<laughs>
Dön. Ulan var ya korktum da lan.
9 lan.
Dönmeyeceksin ya. Bunu dönerken bit gitsin ya.
Ne oldu ya?
1200 yaz ha.
Az önce çok mutluydun şimdi.
Darma duman oldu. Şunu Enes'e göndermem lazım abi.
<laughs>
Vallahi çok sevdim ben.
Her yerde imza atma ha. O imzalar sakat.
Şş, bitirirsem var ya beni yakıyorsun biliyor musun?
Ne yapıyorsun sen?
Enes'e göndereceğim öbür rakip var.
Çerçeveletmeye mi basacaksın?
Ona göndereceğim. Biz sana 600 diyorum lan.
Ya ne fark eder, oyunu ustasını bulacağız. 3 oyun 3 oyun var.
Tamam üçeyim onu biliyor.
Oyun bitti mi biter. Başka oyunu karıştırmam bak. 1-1, 2-1, 5-1 anlamam ben. Sonra bıdı bıdı yapma. Oyunu üttüm mü de 1-0 öne geçmiş olurum.
Şimdi bu taş gelmez benim toprağım. Oraya gider.
Öyle olacak zaten. Ne yani? Ben neticeye bakarım.
Bu taş, bu taş oraya gider.
Bir tane el verdim.
Bu el az önce kudurdu ama.
Hediye ettim.
Ulan bitiverse var ya 600 diyorum oturduğum yerden görüyor musun? Dönmeyeceğim ya. Vallahi dönmeyeceğim. Dönüyorum sakat ya.
Niye? Döndün oyunu bitirdin işte. Sen oyuncu değilsin.
Yok.
Değil.
Sen dönmeden mi okey attın? Nasıl becerdin onu?
Yok bir el döndüm bir.
Sen düz mü bittin okey mi attın ya? Yalan söyleme ya.
Okey. Vallahi okey. Ya görmüyor musun? Yedili burada. Kanki kağıda bir bak. Şuna bir bak Allah'ın aşkına.
Onu bana mı sakladın?
Benim için elinde okey yok, şey yok o zaman. Bacak yok. Bunu atayım ya. Bunu oynayayım ama.
Ha bunu bana mı sakladın?
He he.
Allah'ını seversen.
Yok yok onu bir arkadaşa göndereceğim. <laughs> Darman duman oldu.
Oyna.
Al bacak.
Çek fotoğrafını gönder.
Ha bu sana yakıştı peki.
Geçti.
Ya o şimdi oyun öttü mü bitti.
Fotoğrafını çek gönder.
Bir oyun al onu hediye edelim.
Fotoğrafını.
Şimdi ustasını buluyoruz. O önemli, önemli değil yani rahat oynarım.
He. Anladım.
Şimdi öterse tamam, isterse 10-0 yapsın. Ne fark eder ki?
Hayırlısı sikerim o götünden ha.
Kaç tane var?
Aldı bir yer sonra gitti.
O elde hiç bitemedin galiba sen ha.
Ya bitti mi?
Daha iki tane oyun veriyor bana.
Daha bitmedi. O oyun önemli değil. Önemli olan bu oyun.
Bak la kaç çift bozdun abi.
Amına koydum. Birliği atıverdim, birli geldi. Birliği atıverdim, birli geldi.
Ben aldım ya mal değil ya.
O ne? Sekizli.
Ben söyleyeyim.
Evet.
Gökhan.
Ben bunları ikiliye de bitiyorum işte.
Buradan benim daha gelmiyor amına. Oyun oynadım amına koyayım. Şımarayım. Oyun oynamadım da.
Dikkat et, orayı hep basamak yapacağım.
Kağıdı sen yapıyorsun oğlum, mal mısın sen?
Ben çok kızdım.
Oyun, ya bu oyunu vermem vermem.
O yapıyor o.
Sen
Oğlum kağıdı sen yapıyorsun, sen niye oynuyorsun? Beynini sikeyim.
bu oyunu vermem sana. Ben ya iki elli babayı daha yok ya.
Oğlum kağıdımı çıkaramıyorum. Ne attın ne?
Anca kendi hatam olur, döneriz, yaparız.
Ben söyleyeyim mi?
O zaman.
Mal mısın amına koyayım nesin ya? Okey ne yapayım amına koyayım? Ömer elindeki kağıtları bilmiyorum ya sonuçta atacağım bir tane. Tamam. Sen kağıt yapıyorsun <laughs> oynuyorsun.
Senin her okey döndüğünde ben okey atarım.